Şey var mı bunda egzoz?
Efendim.
Alo, motelde misiniz beyefendi?
Efendim şu an moteldeyim, odamdayım ya. Gelin isterseniz. Oda beş bakın şu an çıktım, telefonla konuşuyorum.
Tamam ben. Tamamdır, ben geliyorum. Şu an sesim geliyor mu size?
Geliyor.
Ee, elmas alacaktınız değil mi siz?
Aynen öyle, aynen öyle. Şu an ödeme yöntemim de gayet hazır.
Ödeme yönteminiz ne ki?
Nasıl istiyorsanız o şekilde efendim.
Ben para istiyorum. Ne kadar vereceksiniz siz bana?
Tamam.
Bir elmasa.
dört yüz bin.
dört yüz bin, tamam, geliyorum.
Aynen. Şu
Oda beş.
Dur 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 çarpma dur.
an kendisi hazırlanıyor.
Şey gel, altta gel.
Tam dışarıya çıkın. Kendisi falan derken neyse.
Tamam motel altın geliyorum hadi.
Zaten motel odasındayım efendim. Dışarısı çok soğuk o yüzden.
Tamam. Siz bir dışarıya çıkın.
Tamam tamam. Gel elinizde arayın.
Gördüm sizi, tamam.
Tamam. Gördünüz mü?
İkinci kattaki siz misiniz?
Aha evet şu an çıktım. Telefonla konuşuyorum.
Anladım, tamamdır.
Tamamdır hadi.
Kral kral kral. Gel gel. Ne oldu reis? Gel gel. Gel bir şey diyeceğim valla. Kral
Alo.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Alo.
Hoş, hoş buldum.
Telefon mu açıyorsun? Alo ne?
Alo.
Alo. Heh.
Buyurun. <clears throat>
Ee, şimdi ee, elmasları alayım.
Elmas bir tane var. Siz e, parayı atacak mısınız?
Tabii atacağım. Para para hemen şurada. Ödeme yöntemi biraz farklı olacak ama.
Ödeme yöntemi derken ben para istiyorum beyefendi.
Paradan daha iyi bir şey var. Gel benimle.
Geleyim.
Ben böyle bir şey gördüm ya.
Bu ne beyefendi?
Ee, karı.
Karı.
Aynen öyle.
Ha.
İki kişi de olur. İki kişi de olur.
Yok.
Fiyat artar ama. Fiyat azalır.
Yok, ben ben istemiyorum. Ben istemiyorum. İyi günler size.
Gel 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 gel.
Ne oldu?
Kalk lan karı. Bizim vaktimizi çaldılar oğlum. Saldır lan bunlara.
Lan ne oluyor?
Ne oldu lan?
Kaçma lan.
Ne yapıyorsun? Tamam abi tamam.
Beyler kaç, beyler kaç.
Hep ben
Kaç, karı vuruyor, kaç, kaç.
Gel buraya gel.
ya ben ya da kardeşim
Geliyorum
<laughs>
Burak.
kanka.
Ananı satayım.
Dur kitleyim de millet bilmez.
Abi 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 silahın var mı?
Gel buraya gel.
Kanka ne oluyor?
Abi ne
De
Kanka ya elmas satacağım bana diyor ödeme
oluyor abi? Abi.
bacım,
yöntemim karı diyor.
Madem benim karıyı sikmeyeceksin, ne vaktimi çaldın?
Lan Allah
<laughs>
bacım bir sakin olsana.
Allah, ben senin karını niye sikeyim, Allah Allah, tövbe tövbe.
Abi abi öyle vurdu.
Beyler bir
Abi sakin ol tamam abi ya.
Beyefendi bu şehrin kuralları var ya.
sakin olun.
Siz pezevenk misiniz Allah Allah?
Abla sen niye böylesin abla? Soğukta üşümüyor musun?
Evet.
Pazarlıyor musun? Evet diyor. Pezevenk misiniz?
<laughs>
Evet.
Anladım. İyi günler size.
Kaç para?
Hmm.
Bu konuşmuyor, kesin sahte.
Evet.
Yok lan gerçek de.
Tra- trans bu trans.
Kanka O C konuşuyorum da annesi anneleri annesi falan var.
Trans trans. Transit.
O
Transit bu.
Ha.
yüzden konuşmuyorum.
Abi sen şimdi bunu mu satıyorsun?
Yok, ben o ödeme yöntemine karşıyım. Bana para veriyorsanız verin.
Abi biz de biz de köle ticareti yapıyoruz.
Beni, beni odaya çağırdılar.
Zencileri satıyoruz.
Odaya çağırdılar.
<laughs> Nasıl gidiyorlar?
Sana diyor paradan başka diyor güzel şeyler vereceğim diyor. Bak şu yatağa diyor. Allah Allah. Kendimi zor kurtardım yani oradan.
Sen sen ne verecektin ki?
Elmas verecektim, elmas satıyordum ben.
Neyse.